2025 YKS çok zor olacak diyorlar. Merhaba arkadaşlar, Eğitimin İç Dünyası'na hoş geldiniz. 2025 YKS çalışmalarına devam ediyoruz. Herkese kolaylıklar diliyorum. YKS çok zor olacakmış. Bu konuyla ilgili çok soru ve mesaj alıyorum arkadaşlar. Kısa bir bilgilendirme yapmak istedim. Başlamadan YKS ile ilgili bütün bilgiler, üniversite kayıtları, yurt başvuruları, burs başvuruları ve diğer bütün haberler bu kanalda olacak. Kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hocam 2025 YKS çok zor olacak diyorlar, doğru mu? Değerli arkadaşlar, üniversite sistemi ile ilgili her sene bu tür haber ve söylentiler çıkıyor. İşte sınava 5 milyon kişi girecekmiş, doğru mu? Sınav çok zor olacakmış, doğru mu? Ve diğer başka konularla ilgili her sene böyle söylentiler ortaya atılıyor maalesef. 2025 YKS çok zor mu olur? Şimdi sınavın çok zor ya da çok kolay olacağını bilmek imkansız arkadaşlar. Bu konuda çok zor olacak veya çok kolay olacak diye kesin konuşanları dikkate almayınız. Yine başka bir dedikodu. Geçenlerde sınava 5 milyon kişi girecekmiş başlığıyla bir video yayınladım. Yine bir sosyal medya söylentisi. Hocam sınava 4,5 milyon kişi, 5 milyon kişi girecekmiş. Bu doğru mu? Böyle bir söylenti yayıldı. Arkadaşlar demin de dediğim gibi bu tarz söylentilere itibar etmeyin. Sınav sorularını görmeden ne sınavın çok zor olacağını bilebiliriz ne de resmi bir açıklama yapılmadan sınava katılım sayısını kesin olarak bilebiliriz. Sizlere önerim, kalan 68 günde motivasyonunuzu düşürmeden çalışmalarınıza devam edin. İnşallah emeklerinizin karşılığını alacaksınız. Gelişmeler oldukça aktarmaya devam edeceğim. Videomuzun sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.